Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Öncelikle kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Abonelik tamamen ücretsizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı da unutmayın sevgili arkadaşlar. Daha fazla arkadaşa ulaşabilmemiz için beğenileriniz gerçekten çok önemli. Lütfen ihmal etmeyin diyorum ve dersimize başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizin konusu zamir olacak. Zamir bazı yerlerde uzatılır, bazı yerlerde uzatılmaz. İnşallah bunu göreceğiz. Bir önceki dersimizde sevgili arkadaşlar tenvini işledik. Tenvin 3 taneydi. 2 üstün, 2 ötre, 2 esre olmak üzere tenvinimizi de bitirdik. Bugünkü dersimizde de zamir olacak. Hemen başlıyorum. Zamir, bakın küçük H, yuvarlak H şeklinde yazılır. Kelimelerin sonunda hu ve hi şeklinde bulunur. Önceki harf harekeli ise uzatılır. Hareketsizse uzatılmaz sevgili arkadaşlar. Şimdi alıştırmalardan bakacağız. Daha iyi anlayacaksınız inşallah. Şimdi bir kelimenin sonunda zamir hey görürsek ondan önceki harfin harekesine bakıyoruz. Harekesi cezim. Cezim yani sükun. Önceki harfi hareketsiz olarak kabul ediyoruz. An, hu hiç uzatmıyoruz. Min, hu, ileyhi, aleyhi, yedeyhi, fihi. Bakın burada ne var? Zamirden önceki harfimiz ya harfi, harfi meden ya harfi harekeli olmadığı için bunu da uzatmıyoruz. F'yi uzatıyoruz, H'yi uzatmıyoruz. Fi, hi. Şimdi arkadaşlar ben okuyacağım. Sizler için biraz bekleyeceğim. Siz de hemen tekrar edin. Anhu, minhu, ileyhi, aleyhi, yedeyhi, fihi, enzelnahu, erselnahu, Ehaznahu, hedeynahu, cealnahu, darabuhu, kateluhu, fe'aluhu, ce'aluhu, neseruhu. Evet arkadaşlar, bu üç sırada zamirden önceki harflerin harekesi olmadığı için uzatmıyorduk. Şimdi bakalım bu dört sırada ne olmuş? Lehu. Bakın bunu uzattım. Çünkü zamirden önceki harfin harekesi var. Üstün uzatıyorum. Bir elif miktarı kadar uzatıyorum. Lehu, maluhu, innehu. Şimdi buradaki şedde sizin kafanızı karıştırmasın. Bu şedde inne dediğimiz için harekesi oluyor. İnnehu, indehu, vahdehu, la şerike lehu, celaluhu, şanuhu, celle celaluhu, celle şanuhu, min ilmihi, min qablihi, min ba'dihi, biiznihi, bihi, bi rabbihi, bi rahmetihi, min fadlihi, min emrihi. Böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Lütfen tekrar etmeyi unutmayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.